Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Âilemin Sohbet Günlüğü adlı eserimizin 35. sohbeti olan Çocuk Sahibi Olmanın Değeri başlıklı sohbetimizle birlikteyiz. Bugün Yüce Rabbimizin kelamından nasibimize düşen ayet-i kerimemiz İsra suresinin 31. ayet-i kerimesi. Estaizu billah. Ve la taqtulu evladakum haşyete imlaq. Nahnu narzukuhum ve iyyakum inne katlehum kâne hit'an kebîrâ. Sadakallahul azim. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bugünkü nasibimiz An Üsame ibn Zeydin radıyallahu anhuma kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'huzuni feyuq'iduni ala fahizih ve yuq'idul hasene ala fahizihil uhra sümme yadummuhuma sümme yekul Allahümme erhamhuma fe inni erhamuhuma. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Üsame bin Zeyd radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem beni bir dizine oturtur, Hasan'ı da öbür dizine oturturdu. Sonra bizi bağrına basıp şöyle derdi: Allah'ım bu ikisine merhamet et, ben de onlara merhamet ediyorum. Bu hadis-i şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin sahihinin edep bölümünde 22. hadis-i şerifimiz olarak yer almaktadır. Bugünkü sohbetimize şu şekilde kardeşlerim. Çocuk dünya hayatının süsü ve neşesi olmakla birlikte sorumluluk gerektiren bir emanettir. Bu sebeple bazı aileler o anda hazır olmadıkları ya da daha fazla çocuğun sorumluluğunu üstlenemeyecekleri düşüncesiyle çocukları olsun istemezler ve bunun için tedbir alırlar. Eşlerden ikisinin de rızası dahilinde sağlığa zararlı olmayan ve dinin izin verdiği yöntemler kullanılarak hamilelik önlenebilir. Deri altına hormon düzenleyici yerleştirmek, ki buna implant denilmektedir, kondom kullanmak, azil yani geri çekilmek dinen uygun olan yöntemlerdir. Döllenmiş hücrenin rahme tutunmasına engel olduğu yönünde belirsizlik bulunduğu için spiral, döllenen yumurtanın rahime tutunmasına engel olduğu embriyoyu yok ettiği, ayrıca yüksek doz hormon içerdiği ve hormonal dengesizliklere sebep olduğu için ertesi gün hapları kullanmak, sağlık tehdidi olmaksızın erkek ya da kadının sürekli olarak kısırlaştırılmasına yönelik, mesela kordon bağlatma gibi yöntemlerle gebeliği önlemek dinen uygun görülmemiştir.
Eşler birlikte karar verdikleri gebeliği önleyici tedbirleri uygulamalarına rağmen hamilelik gerçekleşmişse, hamilelik hangi aşamada olursa olsun annenin hayatıyla ilgili bir tehlike söz konusu olmadıkça kürtaj ve benzeri yöntemlerle gebeliğe son verilemez. Tıp alanında yapılan çalışmalar, döllenmenin hemen ardından anne karnında meydana gelen minicik canlının doğacak bebeğin bütün özelliklerini taşıdığını ortaya koymuştur. Dolayısıyla hangi safhada olursa olsun bebeğin aldırılması caiz değildir. Maddi ya da sosyal zorluklar, bebeğin engelli olacağının tespit edilmiş olması, kadının gayrimeşru yoldan veya tecavüz sonucu hamile kalmış olması doğacak çocuğun hayatına son vermesi sebebi sayılamaz. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır ayet-i kerimesinde de ifade buyurulduğu üzere Rabbimiz maddi sebeplerle çocuklarla zarar verilmesini kesin bir dille yasaklamıştır. Ümmetinin çokluğuyla gurur duyacağını ifade eden sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kasten çocuk düşürmeyi cinayet olarak nitelendirmiştir. Kavga eden iki kadından hamile olan çocuğunu düşürünce sebep olan kadının maddi tazminat ödemesine hükmetmiştir. İslam alimler bu hükümden hareketle çocuğunu kendi isteğiyle düşüren anneye de aynı cezanın uygulanması gerektiği yönünde görüş belirtmişlerdir. Aileler bir bebek sahibi olmayı istemeseler, annenin hamileliğine hazırlıklı olmasalar ve hamileliği sonlandırmayı düşünseler bile bu yanlış kararlarından vazgeçip yavrularını kucaklarına aldıklarında mutluluk hissederler. Yanlış kararlarından vazgeçtikleri için şükrederler. Çünkü onlara çocuk nimetini veren Rabbimiz o yavrunun sevgisini de verir. Anne babanın sevgilerini vererek ve eğitimlerine önem vererek yetiştirdikleri yavruları güzel davranışlar sergiledikçe ebeveyni için kapanmayacak bir hayır kaynağı olur. Bugünkü fetvamız kürtaj yaptırmak caiz midir sorusunun cevabından oluşacak inşallah. İnsan hayatının korunması İslam dininin 5 temel ilke ve amacından biridir. Zira en şerefli varlık olan insanoğlu saygındır ve dokunulmazdır. İnsanın yaşama hakkı erkek spermiyle kadın yumurtasının birleştiği ve döllenmenin başladığı andan itibaren Cenab-ı Hak tarafından verilmiş temel bir hak olup artık bu safhadan itibaren anne baba da dahil hiçbir kimsenin bu hakka müdahale etmesine izin verilmemiştir. Buna göre annenin hayatının korunması gibi haklı ve kesin bir zaruret olmaksızın gebeliğe son vermek caiz değildir. Cenab-ı Hak burada dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.